Arkadaşlar merhaba. Tekrar beraberiz. 5626 kupadayız. Deste denemeye devam ediyoruz. Bugün bu desteği deneyeceğim. Bu dünya sıralamasında da birkaç oyuncunun oynadığı bir deste. Bakalım biz neler yapabileceğiz. Yani bir iki maç yaptım. Fena gibi değil ama tabii kazanıyorum, kaybediyorum. Tam alışamadım desteye. Hemen bir maç yapalım. Bakalım neler yapabileceğiz, neler yapabileceğiz. Hemen şuradan binicimizi bırakalım. Buz ruhu geliyor. Orada bir Tesla. Tamam, sıkıntı yok. Bizde de var Tesla. Ben şimdi ne yapacağım? Ben şimdi cellatımı bırakacağım derken yanlış bıraktık. Oraya bir roket. O da güzel, o da güzel. O da güzel. Şimdi Valkür bırakıyoruz. Mecburen bakalım. Atağa kalkmaya çalışacağız. Ben de roketleyeceğim. Şuradan tomruklayalım. Şimdi şuradan cellatımızı atalım prensese. Şuradan da bizim çocuğu yollayalım. Bu arkadaş da hızlı bait deste kullanıyor. Bakalım ona karşı ne yapabileceğiz. Tomruğu güzel kullanmam gerekiyor. Roket döndürmek zorunda kalabiliriz. Hemen Tesla'yı kullanayım. Tomruk geldi. Evet, güzel oldu. Şimdi prenses gelebilir. Ben şuradan Valkür atayım. Prenses roketleyeceğim. Tamamdır. Buz ruhu yollayalım. Tesla koyalım. Tomruk atalım. Şimdi arkadan Valkür. Yine roket geldi. Şuraya cellat.
Ve şöyle bir atağa kalkıyoruz. Çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Direkt kuleye gitti. Bir tane daha. Tomruk kaçırdık Tomruğu. Tomruğu kaçırdık. Neyse ki en azından kuleyi uyandırdık ama yine Tesla gelecek. Şuradan bir cellat. Şuradan bir tomruk. Şuradan bir valkür. Şuradan bir binici. Şuradan bir buz ruhu. Şuradan bir Tesla. Şuradan bir tomruk. Şurada bir valkür. Arkaya attı. Kötü oldu, kötü oldu, kötü oldu. Tomruk geldi. Şimdi mecburen rokete döneceğiz. Ama yetişemeyiz muhtemelen ona. Roket geldi ve bittik. Orada bir iki yerde hata yaptık. Olmadı. Neyse, sağlık olsun. Devam edelim öbür maça. Jayo, Irish. Hemen yine buz ruhu ve biniciyle başlayalım. Tamam. Vurur bizimki. Evet. Şimdi onları çekebilirim. Çok güzel. Bir tane daha atamadı. Tamam, vuramadılar. Ama alev topuyla vurdu. Olsun. Şimdi gelecek şeye Tesla mı atsam acaba? Şu Tomruğumu bir atayım bakalım. Destemiz dönsün. Dev geliyor. Tamam, gelebilir dev. Sıkıntı yok. Buraya Tesla'mızı koyalım. Valkürümüz bekliyor. Savunma için. Ondan da Valkür geldi. Şuraya bir Valkür.
Vur bakayım cellat. Güzel. Güzel savunduk. Şimdi hemen biniciyi aslında yollamalıyım. İksiri döndü mü bilmiyorum ama dönmüştür muhtemelen. Evet. Şuradan tomruğumu da kullanayım. Devi de döndü. Yani nasıl dönüyor ben bunu anlayamıyorum. Valkür hepsini temizledi. Ya ben bir tek Valkür koyabildim. Bu nasıl oluyor yani gerçekten anlayamıyorum ya. Deva Kule'yi aldı resmen ya. Bu kadar hızlı nasıl dönüyor bunların destesi? Roketleyecektim de neyse. Yine Fevri oynamayalım. Cellat gelsin. Allah Allah. Gerçekten anlamak mümkün değil. Şunları roketleyeyim o zaman. Bir iki tane vur diyeceğim de vuramadı. Onu da aldık. Onu da alacağız. Şuradan şunu, şuradan şunu. Hayda. Maalesef bu maçtan da. Ama benim gerçekten anlayamadığım iş bu deste nasıl bu kadar hızlı dönüyor? Yani daha mı ucuz sizin kartlarınız arkadaş, ben anlamıyorum ya. Biz nerede hata yapıyoruz? Neyse. Üçüncü maç. Deste deneyeceğiz dedik, kupa düşüyoruz. Ben Tomruğu bir atayım gitsin Tomruk. Valkür'ü koyalım. Tamam. Şimdi tersten mi bir atak yapsak? Tabii tersten yapsak daha mantıklı. Bakalım ne koyacak oraya. Sıkıntı yok. Oraya bir cellat. Tamam. Kulübe koydu. Kulübede de hata yok. Ay hata yok diyorum. Sıkıntı yok. Olmadı kulübeyi roketleriz. Roketleyeceğiz. Yapacak bir şey yok.
Tomruk. O da güzel. Şimdi beklemedeyiz savunma. Onu attın. Al sana Valkür. Tamam. Bunu da güzelce savunduk. Artık bu maçı almalıyız ya. Yani ona şöyle bir şey yapacağım. Hem biraz oyalansınlar hem kule gitsin. Çok güzel, çok güzel bir tomruk yaptık. Ok geldi. Çok önemli değil. Roket mi döndüreceğiz, ne yapacağız bilmiyorum artık. Şuraya Tesla koyalım. Şurayı bir roketleyeyim ben. O sırada iksirim de olsun. Arkadan cellat bırakalım. Şuradan binici bırakalım ki. Tamamdır. Şuradan da Valkür. Tamam, o da güzel. Kasırgayla çekelim. Vurmayın lan. Güzel. Binicimiz var. Onları roketlesek mi? O da olur. Tomruk. Tesla. Çok vurdu. Roket. Şimdi şuraya. Allah! Hemen ok mu geldi? Aman be! Aman be! Aman be! Yani 3'te 0. İnanamıyorum ya. Bir tane daha.
Yani video çekelim diyoruz. Videoda galibiyet alamıyoruz. Böyle bir şey olabilir mi ya? <laughs> Ozan Tufan gibi böyle bir şey olabilir mi ya? Tesla koyalım. Binici atalım. Ne gelecek? İskeletler. Bir tane vur. Tomruk gelsin. Güzel. Valkür. Tamam. Demek öfken de var. Hadi bakalım. Bir tane buz ruhu. Tesla'yı döndürelim ki savunalım. Ne gelecek? Şarjım bitiyor. Çok güzel. Cellat gelsin. Cadıya karşı. Tamam, attım alev topunu. Hadi bakalım. Şöyle binici atacağım. Şöyle de bir tomruk atacağım. Atamadı şeyini. Şimdi atabilir ama. Bir buz ruhu. Tamam, güzel. Şu an için güzel oynuyoruz. Valkür. Bekleyelim bakalım şimdi. İksirimiz yok. Ne gelecek oradan? Hiçbir şey gelmedi. Valkür vuruyor. Vur oğlum. Vur oğlum. Aferin oğlum. Vur oğlum. Helal olsun. Helal olsun. Şimdi cellat. Cellat cadıyı alır. Rahat alır zaten. Şimdi iskelet atar diye tomruğumu da attım. Tamamdır. Bir tane vur. Tamam, o da güzel. Yaklaştırmadık. Hele şükür bir maç kazanacağız herhalde. Evet.
Roketi de attık. Güzel. Hele şükür, çok şükür yani bir maç kazandık. Kapanış maçını kazandık. Neyse. Bu da böyle bir deste işte arkadaşlar. Aslında iyi bir deste. Oynayan oynuyor ama biz şu an çok beceremedik. Bir maç kazandık. Olsun, canımız sağ olsun. 5500'lerdeyiz. 5600'deydik zaten. 5579 olduk. Çok sıkıntı yok. Yeni destelerle karşınızda olmaya devam edeceğim. İnşallah biraz da kupa kasabiliriz bu sürede. Şimdilik bu kadar. Burada keselim arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız sevinirim. Görüşürüz.